Günaydın dostlar. Tarih dokuz Şubat iki bin yirmi dört Cuma, şu an saatlerimiz yedi. Şu an doların satış fiyatı otuz T L altmış yedi kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz üç T L yedi kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin beş T L on dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz sekiz T L yetmiş üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L otuz üç kuruş. Platinin satış fiyatı sekiz yüz seksen üç T L yirmi iki kuruş. Çeyrek altın, üç bin dört yüz T L otuz iki kuruş. Yarım altın, altı bin sekiz yüz T L altmış dört kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin altı yüz bir T L yirmi sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on üç bin sekiz yüz elli üç T L seksen beş kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dokuz bin dört yüz seksen sekiz virgül yirmi iki. BIST yüzün fiyatı sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz virgül yetmiş dokuz. BIST Sinai, on üç bin yedi yüz altmış altı virgül yetmiş. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon dört yüz yedi bin sekiz yüz doksan T L. Ethereum'un fiyatı yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş iki T L. Avax'ın fiyatı bin doksan yedi T L elli dokuz kuruş. Tether'ın fiyatı otuz T L altmış bir kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz T L altmış bir kuruş. Ripple'ın fiyatı on beş T L seksen sekiz kuruş. Cardano'nun fiyatı on altı T L otuz bir kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış bir bin yedi yüz altmış dört T L. Maker'ın fiyatı elli dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. sekiz virgül doksan dokuz artışla Stextry elli beş T L yetmiş yedi kuruş, altı virgül doksan dokuz artışla Flowtry yirmi dört T L altmış altı kuruş, beş virgül kırk dört artışla N M R T R Y yedi yüz altmış sekiz T L kırk beş kuruş, beş virgül bir artışla C T Stri dokuz T L elli üç kuruş, dört virgül dokuz artışla Ocean Tri on üç T L doksan kuruş, dört virgül kırk altı artışla Adatri on altı virgül otuz bir T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Şırnak sıfır virgül altmış dokuz, Burdur üç virgül otuz dokuz, Hatay dört virgül otuz dört, Manisa altı virgül yirmi sekiz, Ardahan eksi beş virgül altmış üç, Çorum dört virgül kırk iki, Erzurum eksi sıfır virgül on sekiz, Sakarya on virgül seksen dokuz, Ordu dört virgül elli dört, Kırşehir dört virgül yetmiş dokuz, İ yumuşak Y D I R dört virgül elli beş, Sinop yedi virgül yetmiş yedi, Muş bir virgül sıfır sekiz, Muğla dört virgül doksan sekiz, Erzincan iki virgül kırk altı, İzmir sekiz virgül yetmiş üç, Karaman üç virgül altmış altı, Elazığ dört virgül sıfır yedi, Şanlıurfa yedi virgül doksan üç, Batman altı virgül seksen dokuz, Kars eksi altı virgül üç. Antalya Cumartesi açık on üç virgül üç. Pazar parçalı az bulutlu on üç virgül altmış altı. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül dört. Tunceli Cumartesi kapalı beş virgül yetmiş dört. Pazar açık üç virgül otuz dört. Pazartesi kapalı dört virgül beş. Malatya Cumartesi kapalı beş virgül on altı. Pazar parçalı bulutlu üç virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı dört virgül sıfır iki. Bolu Cumartesi az bulutlu beş virgül sıfır iki. Pazar parçalı bulutlu altı virgül sıfır. Pazartesi kapalı altı virgül altmış beş. Amasya Cumartesi açık yedi virgül yetmiş altı. Pazar kapalı dokuz virgül yirmi bir. Pazartesi kapalı on bir virgül yirmi sekiz. Denizli Cumartesi açık sekiz virgül otuz sekiz. Pazar kapalı sekiz virgül kırk dokuz. Pazartesi kapalı on virgül kırk dört. Tekirdağ Cumartesi kapalı dokuz virgül seksen sekiz. Pazar kapalı on virgül iki. Pazartesi kapalı on bir virgül elli beş. Kırşehir Cumartesi açık üç virgül altmış dört. Pazar parçalı az bulutlu dört virgül on iki. Pazartesi kapalı beş virgül elli sekiz. Aksaray Cumartesi açık dört virgül otuz beş. Pazar parçalı az bulutlu dört virgül yetmiş üç. Pazartesi kapalı beş virgül doksan dokuz. Afyonkarahisar Cumartesi açık üç virgül yetmiş beş. Pazar parçalı az bulutlu dört virgül sıfır sekiz. Pazartesi kapalı beş virgül beş. Rize Cumartesi açık eksi sıfır virgül seksen sekiz. Pazar parçalı az bulutlu sıfır virgül sıfır dört. Pazartesi kapalı iki virgül elli yedi. Kastamonu Cumartesi az bulutlu üç virgül elli bir. Pazar parçalı bulutlu dört virgül otuz iki. Pazartesi kapalı beş virgül sekiz. Ordu Cumartesi açık dört virgül on yedi. Pazar kapalı dört virgül yetmiş altı. Pazartesi kapalı beş virgül yetmiş yedi. Ardahan Cumartesi kapalı eksi altı virgül kırk beş. Pazar parçalı az bulutlu eksi on virgül otuz sekiz. Pazartesi kapalı eksi dokuz virgül kırk dört. Adıyaman Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül elli dokuz. Pazar açık yedi virgül sıfır sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu yedi virgül yirmi üç. Elazığ Cumartesi kapalı beş virgül otuz beş. Pazar az bulutlu üç virgül kırk dokuz. Pazartesi kapalı dört virgül otuz yedi. Düzce Cumartesi parçalı az bulutlu on virgül otuz iki. Pazar parçalı az bulutlu on virgül sekiz. Pazartesi kapalı on bir virgül seksen üç. Gümüşhane Cumartesi kapalı eksi dört virgül altmış üç. Pazar kapalı eksi altı virgül elli iki. Pazartesi kapalı eksi sekiz virgül elli bir. Van Cumartesi açık eksi dört virgül yetmiş yedi. Pazar açık eksi dört virgül kırk beş. Pazartesi açık eksi üç virgül yirmi bir. Kahramanmaraş Cumartesi hafif yağmur üç virgül elli dört. Pazar parçalı bulutlu iki virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı üç virgül elli dört. Yozgat Cumartesi açık üç virgül kırk beş. Pazar kapalı dört virgül sıfır dört. Pazartesi kapalı beş virgül doksan sekiz.
Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Malabo dokuz Şubat iki bin yirmi dört beş yirmi iki. Amerika, Cancun sekiz Şubat iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi iki. Afrika, Blantyre dokuz Şubat iki bin yirmi dört altı yirmi iki. Amerika, Argentina, Mendoza dokuz Şubat iki bin yirmi dört bir yirmi iki. Amerika, Recife dokuz Şubat iki bin yirmi dört bir yirmi iki. Europe, Zaporozhye dokuz Şubat iki bin yirmi dört altı yirmi iki. Pasifik, Gambier sekiz Şubat iki bin yirmi dört on dokuz yirmi iki. Asya, Kabul dokuz Şubat iki bin yirmi dört sekiz elli iki. Asya, Urumqi dokuz Şubat iki bin yirmi dört on yirmi iki. Amerika, Indiana, Vincennes sekiz Şubat iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi iki. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin otuz dokuz nokta üç altı, motorin kırk bir nokta yedi iki, gaz otuz altı nokta sıfır sıfır dört dokuz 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 beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Bazı sorumluluklarınızın gereklerini yerine getirmek sizi zorlayabilir. Hayatınızı bir mecburiyetin içinde gibi düşünmek yerine yaptığınız işlerin, attığınız adımların getirilerine odaklanmalısınız. Kişisel isteklerinize zaman ayırmak, bugün kendinize molalar oluşturmak bu konuyu daha iyi düşünüp kavramanıza yardımcı olabilir. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Evinizdeki düzeninizden rahatsızlık duyabilirsiniz. Eşyalarınızda, yeme içme ve uyku gibi saatlerinizde bir değişikliğe gitmek daha iyi hissettirebilir. Buna bugüne kadar boşuna direndiğinizi gördüğünüzde ve mutlu olduğunuzda, aile bireylerinizle olan ilişkinizin de iyileştiğini görebilirsiniz. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Anlaşılmadığınızı düşündüğünüz durumlarda insanların size olumsuz tepki vermesini içerleyebilirsiniz. Bunu yapmak yerine durumu bir fırsata dönüştürerek onların da dönüşümüne ön ayak olabilirsiniz. Çevrenizde görmek istediğiniz değişimin fitilini siz ateşleyin. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Düşüncelerinizin bıraktığı etkiyi ne kadar taşıdığınızı bilmelisiniz. Hırsın ve tutkun bir ittirici güç olması, sizi olumlu manada harekete geçirecek ve yeni insanlarla tanışmanızı kolaylaştıracaktır. Bugün bu gücün dozunu ve muhatabını belirlemekle ilgili bazı fikirsel değişikliklere gidebilirsiniz. Boğa Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. İnsanların düşünceleri ve davranışları sizin de bazı fikirlerinizi netleştirebilir. Bugün bir karar verme noktasında değilseniz hislerinizi aceleye getirmemelisiniz. Kariyerinizle ilgili görüşmeler, ortaklıklar gündeminizde yer bulabilir. Kova Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Haftanın yorgunluğunu atmak için bugün bütün işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Çalıştığınız, ilgilendiğiniz iş her ne olursa olsun, hissettiğiniz bu rahatlığın başkaları için de mümkün olabileceğini anlatabilirsiniz.
Fikirlerinizin ve davranışlarınızın bırakacağı iyi etkileri görmezden gelmeyin. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Arkadaş ortamınızda dönen konuşmalar karşısında sakinliğinizi korumalısınız. Teyit etmediğiniz, muhatabından karşılık bulmadığınız hiçbir şey için kendinizi ve çevrenizi yıpratmayın. Bugün sosyal sorumluluk projeleri üzerine çalışabilir. İhtiyaç sahibi kişiler için neler yapılabileceğini araştırabilirsiniz. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Ekonomik koşullarınızla ilgili kararları tek başınıza alabilirsiniz. Ancak bu durum sizi başka düşüncelere ve insanlara kapatmamalıdır. Bugün kendi halinizde kalmak, kimseyle iletişimde olmak istemiyorsanız bunu kırıcı olmayan bir dille ifade etmeniz önemli olacaktır. Terazi Burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün özellikle yaratıcı projeler ve yakın ilişkiler konusunda veya birisi karşısında nerede durduğunuzu bilmiyorsanız, kendinizi biraz gergin hissediyor olabilirsiniz. Esnek kalmaya çalışın ve eski yöntemlere inatla bağlı kalmaktan kaçının. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Sessiz bir şekilde mücadele ettiğiniz konularda kendinizi konuşmak zorunda hissedebilirsiniz. Bunun bir tuzak olabileceği, sizin açığınızın yakalanması için oluşturulabileceğini düşünmek yerine gerçekten buna ihtiyacınız olduğunu düşünmeli, anlamaya çalışmalısınız. Hislerinizin ve düşüncelerinizin sizi yönlendirdiğini unutmayın. İyi yönler için bu gereklidir. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Duygusal konuları bir çıkmaza dönüştürmemelisiniz. Ne hissettiğinizi bildiğiniz zaman hayatınızı planlamakla kolay olacaktır. Bugün sizi neyin mutlu ettiğiyle ilgilendiğiniz kadar o mutlu eden konu için neler yapacağınızla da ilgilenmelisiniz. İkizler Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Aynı ortamı paylaştığınız kişilerle aranızda nasıl bir iletişim kurmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Çalışma koşullarınızı ve sorumluluklarınıza odaklanamadığınızda iyi ilişkilerinizin olması bir kurtarıcı olabilir. Bugün düzenli ve tutarlı davranışlar sergilemenin ihtiyacını hissedebilir ve bu yönde kendiniz için bir adım atabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.